Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> Ahsen'le toka bakıyoruz. Ahsen onların tekini de al.
Arkadaşlar, aradığım tokaları çok ucuza buldum. Biz e, A V M'ye gitmiştik. Orada bunlara benzer tokalar yüz lira, otuz beş lira arkadaşlar. Ben iyice bir araştırın derim size.
Alacak mı onu?
Aa, çok güzel.
Alacağım.
İlknur. Ne alacağım bakalım? Gel. Al sen yukarı.
Hayır, burası şeyler.
Ahsen bir tane küçük küçük yapmış mı? Tokadan var mı? Gel bakalım.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu bunun aynısı da var. Bakın burada daha bir sürü ahsen için falan var.
Aa, bundan alacak mısın sen kendi? Bir kere almıştı, çok güzel kullanmıştın. Alacaksın al.
Bu çok iyi.
Onları alma İlknur ya.
Bunlar da ne?
Tamam al, iyi, al sen gel.
Burada hiç oyuncaklar yok.
Evet, burada hiç oyuncaklar yok.
Anneleri de var sadece değil mi?
Evet, annelere göre var.
Hem de bebekleri de, de var. Ama ben şu bebeler, bebeleri yok. Hmm.
Genç kızlara göre yok mu?
Evet. Hem de ablaları da yok.
Ah, geldik.
Ay.
Genç kızlara, ablalara göre yere.
Evet.
Bak Ahsen.
Hadi nefes. Gerçek teneffüs.
Ama gerçek mi değil mi?
Gerçekten.
Sahte. Aa, çalışma masana böyle bir şey alabilirsin.
Ama kayışma kayışma düşer.
Evet.
Hmm.
Doğum günü ama doğum günü daha var Hasan sen Mart'ta.
Ay, burada bebeği sağlamak için.
Eşek mi?
Hı hı.
Bak Hasan, burada da peluşlar var. Al. Bak bu çok tatlı.
Bu çok tatlı.
Hasan bu da yarasa mı bu? Ne böyle?
Ay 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 ay.
<laughs> Uzaylı mı? Hasan sevmedi onu.
Ödülü de ay bu çok tatlı ama. Ama bu çok tatlı.
İlknur buraya gel.
Bu çok tatlı.
Evet.
Güzel. Balon olacak. Bakın burada böyle böyle balonları var böyle.
Poster de mi veriyorlar? Hasan sen bu nasıl çalışıyor biliyor musun? Sen bunu aldın. Nasıl çalışıyor biliyor musun?
Bilmiyorum.
Nasıl çalışıyor? Göster bakalım. <laughs>
Oha. Böyle ben yaparım mı?
Onu alalım mı? Yap. Yap bakayım. <laughs> Ne kadar hızlı gidiyor. Hadi onu alalım.
Bir kere ben yapayım mı?
Hasan bir kere dur abla yapsın. <laughs>
Bu da Temizlikçi.
Evet o da temizlikçi. Bakın bunun fiyatına kadar yetmiş beş. Ablası alacak mı onu Ahsen'e?
Ay.
Paran yetecek. Aynen paran yetiyor. Yazı tahtası mı Ahsen?
Ayı mı var?
Başka bir şey bilmiyorum ablam. Ablana sor. Benim param yok. Ablanın parası var.
Allah başka bir şey ayı mı?
Batırdın beni Ahsen, batırdın.
Ahsen ablayı batır. Aa sen bak keçi var burada, boynuzları da var.
Başka bir şey. Bu ne pisliği ya? Eda.
Evet bak burada da oyuncaklar var. Ahsen bak burada kumara var. Gördün mü?
Aa, bu.
Aynen.
Aa, arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Çok güzel.
Var.
Ama bundan oynayacağız.
Palet var.
Değil mi?
Evet.
Bu ne ya? Aa,
Beğendin mi onu da?
evet. Pembe çiçeğe yemek.
Hepsi rengarenk.
Aa, aa, aa.
Hadi gel gidelim.
Aşağı. Ay. Aa, seninki de var burada. Seninki.
Gelmiş. Değil mi? Bir kırmızısı da gelmiş.
Ama burada erkekler de var. Burada çiftler.
Ahsen kocaman top buldu. Kendi kadar.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Çiçeğine başlamak.
Bay bay.
Bye bye.